Selam dostlar. Gene ilginç ve bana göre de böyle heyecan verici bir telefonla karşınızdayız. Malumunuz bundan birkaç yıl önce piyasaya çıkan ve hem tasarımıyla hem de adıyla gerçekten böyle büyük bir merak uyandıran Nothing serisinin 3A orta segment, daha doğrusu orta üst segment diye lanse edebileceğimiz bir cihazıyla karşınızdayız. Hatta şu şekilde tutayım da doğru tutuş bu şekilde. Evet dostlar, şu anda renklerde de gördüğünüz gibi mavi renkli bir Nothing 3A'nın kutu açılışını yapacağız. İlk izlenimlerini paylaşacağız. Teknik özelliklerine böyle biraz yer verdikten sonra da dostlar kurulum ekranından cihazın ana ekranına kadar bir hızlıca geleceğiz. Ama geniş kapsamlı deneyim videosunda gene önümüzdeki haftalarda sizlerle buluşturacağız. Tabii ki bu videoya geçmeden önce her videoda olduğu gibi kanalıma abone olmayı ve bu ürünle alakalı da düşüncelerinizi gene aynı şekilde yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın dostlar. İsterseniz vakit kaybetmeden bu ürünü kutusundan bir çıkaralım dostlar. Herhangi bir bıçağa ihtiyaç duymadan direkt çıkarabiliyoruz. Evet. Şimdi ben öncesinde şöyle bir kontrol amaçlı açmıştım ilk aldığımda. O yüzden hani böyle poşetinde falan yırtıklar olursa da çok kusura bakmayın dostlar. Evet, şu şekilde ürünümüzü açıyoruz ve Welcome to Nothing diyor dostlar. Burada tabi İngilizce bir takım şeyler yazıyor. Bu da hem şirketle alakalı hem de ürünle alakalı, ürünün tasarımıyla alakalı da gene bazı şeyler sizlere veriyor. Bunun da ben dostlar Türkçe tercümesini gene bu videonun altında sizlerle paylaşacağım. Şu şekilde ürünümüzü bir çıkaralım dostlar. Evet. Ondan sonra şöyle şuradaki kabı da çıkardıktan sonra şöyle koyalım. Bizi ilk karşılayan dostlar bir ucu Type-C, diğer ucu da Type-C olan ve 50 Watt'a kadar şarj hızını destekleyen bir Type-C şarj kablosu dostlar. Şimdi bu enerji sınıfının yer aldığı bir kağıt ilk defa bir telefonun kutu açılışında benim karşıma çıktı dostlar. Bu genellikle böyle kullanma kılavuzunun içinde yer alıyor ama böyle sanki aldığınız bir beyaz eşyanın içinden çıkar ya ya da böyle üzerinde çıkar ya bu şekilde bir enerji sınıf evrakı. Bu da gene aynı şekilde dostlar direkt kutunun içinden çıkıyor. Bu da bence ilginç bir tasarım olmuş. Devamında dostlar şurada gene okumadığımız hani bir şeye bakayım. Evet, İngilizce, Arapça gibi dillerin olduğu bir kullanma kılavuzu bizi karşılıyor. Bu dostlar 3A modelinin kutusundan çıkanlar, 3A Pro'nun kutusundan çıkanlar da gene bununla aynı. Çok bir farkı yok. Şimdi şurada bir şey var dostlar. O benim dikkatimi çekti ama onun ne olduğunu bulamadım. Evet. Şöyle bir şey var. Tam bilemedim de neymiş bu? Ha. Evet dostlar. <laughs> Bir ne tüpü diye merak ediyordum. Sim düttürgeci dediğimiz böyle sim kart çıkarma işine yarayan bir burada bir nesnemiz var. Evet, şunu yerine koyalım. Bunda çok bir işimiz yok. Evet, onun dışında şöyle kutunun dışında başka bir şey yok dostlar. Bir adaptör çıkmıyor gene her zaman gibi. Çünkü Nothing demek hiçbir şey olduğu için de dostlar kutunun içinde de hemen hemen hiçbir şey çıkmamış oluyor.
Ama ona rağmen böyle kablo falan koymaları da, mektup yazmaları da gayet iyi olmuş. İsterseniz dostlar şunları bir kaldıralım, kutu ve kutu içeriğini, ondan sonra telefonumuza hızlıca geçelim. Şu şekilde poşetini de bir çıkaralım ürünün. Evet, şöyle yırtmadan. Evet dostlar, ya gerçekten şu cihazın rengini ilk gördüğüm andan itibaren ya şimdi aşık oldum desem bir izlenim, demesem başka bir izlenim. Yani gerçekten dostlar bu Nothing serisi cihaz ilk defa TeknoMobil Dünyası YouTube kanalına Nothing bir cihazın videosunu zaten sizlerle paylaşıyorum. Gerçekten dostlar yani muhteşem bir tasarım detayı diyebilirim. İlk defa kullanıyorum ve yani şöyle bir baktığımda da yani arka tasarımları falan ilk çıktığında böyle biraz ilginç gelmişti bana, ya böyle telefon tasarımı olur mu diye, ama böyle tek düze düşmüş telefon tasarımlarından sonra bu şekilde bir tasarım gerçekten fazlasıyla benim hoşuma gitti dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi birazcık kalın bir cihazla karşı karşıyayız ki zaten bu segmentte genellikle kalınlıklar bu şekilde oluyor. Burada dostlar ses azaltma ve arttırma tuşu var. Şuradaki dostlar biraz çıkıntılı ve hafif oval tuşta yapay zeka tuşu ama şu anda aktif değil. Zaman içinde güncellemelerle aktif olacak. Bu da power tuşumuz dostlar. Devamında burada bir tane stereo hoparlör, Type-C'miz, mikrofonumuz ve sim çıkışımız var. Yukarıda da gene aynı şekilde bir mikrofonumuz var. Arkada zaten 2+1 dediğimiz üçlü bir kamera tasarımı var. Şimdi isterseniz önce cihazı bir açalım. İlk açılış ekranına bir gelelim. Ondan sonra cihazın teknik özelliklerini detaylıca sizlerle paylaşacağım. Evet ya şu tuşlar konusunda açıkçası biraz arkadaşlar yani alışmak zor gelecek gibi. Yani hep buralarda alıştık ya, bu biraz farklı gelecek gibi. Genel şekilde power tuşu da öyle. Genellikle bu tuşla ilgili ben olumsuz yorumlar gördüm. Hani ya elimiz sürekli buna gidiyor, yanlışlıkla basıyoruz diye. Buna bir şey atanıyor mu onu da zaten deneyim videosu sizlerle paylaşacağız. Evet, bize hello diyor. Şöyle bir Türkçe dilimizi bir seçelim. Zaten en üstteymiş. Evet, merhaba diyor. Şu anda atla diyelim. Çevrim dışı ayarla diyeyim. Herhangi bir şey bağlamayayım. Evet. Bu şekilde. Tabi saf Google hizmetleri de burada var dostlar. Onu da belirtmiş olayım. Yani böyle farklı bir yazılım programı yok işte Huawei'deki gibi falan. Bu gene Google tabanlı, Android tabanlı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Evet diyeyim. PIM'e gerek yok. Atla diyoruz. Atla. Şartlar, koşullar, her şeyi kabul edelim. Bunlar zaten tekrar sıfırlayacağım yedekleri kurmak için. Evet dostlar. Şimdi bu cihazı böyle diğer segmentteki cihazdan ayıran şeylerde Nothing'e özel bir tasarım dostlar. Buradaki LED paneller diyebiliriz. Bunları dostlar siz hani şey yapabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir şey yapayım. Mesela şu anda oluyor mu bilmiyorum. İleri diyeyim. Evet, önemli bildirimler de geliyor. Evet, şu anda yanmıyor. Sonradan yanacak herhalde.
Evet, şu şekilde. Evet, Essential K dediğimiz yapay zeka programı burada dostlar. Hareket halindeyken düşüncelerinizi yapay zekanın gücüyle kaydedin. Ekran görüntüsü almak için Essential K'yi basılı tutun. Ses kaydı yapmak için de basılı tutmaya devam edin demiş. Bunları da zaten deney videosunda sizlerle detaylı paylaşacağız. Evet, burada dostlar bu şekilde Nothing'in arayüzü sizlerin karşısına çıkıyor. Şöyle ileri diyelim. İleri diyelim. İleri, ileri. Görsel stilinizi seçin diyorlar. Şimdi dostlar burada Nothing 1 ve 2'de olmayan ama 3 serisiyle birlikte gelen, ki onlarda da sonradan güncellemelerle geldi mi bilmiyorum ama benim bildiğim kadarıyla yoktu. Şimdi bu Nothing'in bir arayüzü var dostlar. Şimdi bu Nothing'in arayüzü böyle hani çok daha soft renklerin olduğu, siyahın ağırlıklı olduğu, böyle nesnelerinde hani böyle birazcık daha böyle nasıl diyeyim size işte siyah tabanlı böyle eski bir izlenim veren bir arayüz vardı. Şimdi bu arayüz dostlar Google'ın yeni güncellemeleriyle birlikte birazcık değiştirildi. Daha doğrusu yeni bir seçenek sunuldu. O da Google'un kendi arayüzünü kullanabilme seçeneğinizi sizlere sunuyor. Bunu da kurulum ekranında bu şekilde ayırabiliyorsunuz. Ben Nothing'in kendi arayüzünü kullanmak istiyorum. Çünkü bu telefon bir Nothing marka bir telefon ve ben deney videosunu Nothing arayüzüyle sizlere cevap vermek istiyorum. Zaten bu Android arayüzünü fazlasıyla kullandığımız için cihazın kendi arayüzünü, orijinal arayüzünü kullanmamız çok daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Evet, şu şekilde kurulumu bitir diyelim. Ve evet, ekranımız geldi dostlar. Bu şekilde farklı bir <laughs> tasarımla bizi karşılıyor. Şu şekilde. Evet, uygulamalarımız var. Şimdi tabii herhangi bir internete bağlı olmadığı için, yedeklere de aktarmadığım için şu anda böyle birazcık boş bir ekran var. Evet, isterseniz bu cihazın teknik özelliklerini şöyle hızlıca bir göz gezdirelim. Nothing Phone 3a'nın teknik özelliklerine baktığımızda ekran noktasında 6.77 inçlik Quad HD Plus kalitesinde 3000 nit ekran parlaklığına ulaşabilen 120 Hz'lik bir Panda Glass koruma diye geçen bir ekran teknolojisiyle eğimli olmayan köşeli bir düz bir ekran teknolojisiyle karşı karşıyayız. Boyutlarına baktığımızda uzunluk olarak 163,5 mm, genişlik olarak 77,5 mm'lik ve 8.4 mm'likte bir kalınlığı var ki 201 gramlıkta bence bayağı bir ağır bir cihazla karşı karşıyayız. Devamında işlemci konusuna geldiğimizde Qualcomm Snapdragon'un 4 nanometre işlem sürecinden geçmiş olan 7S Gen 3 işlemcisi, yani orta segment bir işlemci performansıyla karşı karşıyayız. RAM noktasında 12 GB'lık bir RAM'e ve 256 GB'lık da bir hafızaya sahip olan bir telefonla ben şu anda karşınızdayım ama normalde de bu cihazın 8 GB RAM ve 128 GB'lık da bir depolama alanına sahip olan bir modeli de var ki ben genellikle 12 256 almanızı tavsiye ederim.
Ve gelelim bu cihazın arka tarafına, yani kamera kısmına dostlar. Şimdi 50 megapiksellik f1.9 diyaframa sahip olan OIS destekli bir ana kameramız var. Gene 50 megapiksellik f2.0 diyaframa sahip olan telefoto kameramız var ki 2x'lik bir optik zoom yapıyor ama dijital zoomla birlikte kaç x zoom'a kadar ulaştığını deneyim videosunda sizlerle paylaşacağız. Üçüncü kameramızda dostlar gene klasik kamera lenslerinden biri olan 8 megapiksellik f2.2 diyaframa sahip bir üçüncü kamerayla karşı karşıyayız. Bu cihazın arka kamerasındaki video desteği ise 4K 30 FPS olduğunu söylemek isterim. Ön kameraya geldiğimizde ise dostlar şu şekilde de açalım. 32 megapiksellik bir f2.2 diyaframa sahip olan bir ön kamera bizi karşılıyor. 5000 mAh gibi bence pil kapasitesi gerçekten çok iyi olan bir cihazla karşı karşıyayız ve 50 wattlıkta bir hızlı şarj teknolojisini bu cihazda sizlere Nothing markası sunuyor ki kutunun içinden bir adaptör çıkmadığı için, hatta adaptörü de böyle bulmak biraz zor olduğu için de belki bu 50 wattlık hızlı şarjı çok deneme şansımız olmayacak. Bağlantı noktasında ise Wi-Fi 6 teknolojisine sahip olan bu cihazımız Bluetooth 5.4 sürümünü desteklerken yazılım noktasında ise Android 15 tabanlı Nothing 3.1 yazılım sürümüyle karşımıza çıkıyor ki bu cihazın içinde şu an Nothing 3.0 var. Ben güncelleme ile birlikte Nothing 3.1 sürümünü bu cihazı yükselteceğim. Evet dostlar, Nothing 3a'nın teknik özellikleri, ilk izlenimi, kutu içeriği bu şekildeydi. Ben gerçekten dostlar bu cihazı beğenerek ve çok böyle isteyerek aldım. Sizler Nothing serisi hakkında ne düşünüyorsunuz veya Nothing Phone 3a kullanan kişiler ise deneyimleri nelerdir? Yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.